Sertlik bizim için önemli bir konu arkadaşlar. Önce biraz sertliği tanımlayacağım o yüzden. Ondan sonra da birlikte testlerine biraz bakacağız. Genel olarak sertliği aslında çizilmeye karşı direnç olarak düşünüyoruz. Biliyorsunuz bir malzeme bir malzemeyi çiziyorsa onda kalıcı hasar yaratıyor demektir. Yani plastik deformasyon gösteriyor demektir. O yüzden bir malzeme diğerinde çizme, batma ve benzeri şekillerde deformasyon yaratabiliyorsa ve karşı tarafta kalıcı bir iz bırakabiliyorsa buna sertlik ya da sertliğe karşı gösterilen ya çizilmeye karşı diyelim gösterilen direnç diyoruz. Tabii çiziyorsa direnç göstermemiş oluyor haliyle. Sertlik testleri oldukça basittir. Yani genellikle çekme testlerine göre ya da diğer test türlerine göre numune hazırlamak da basittir. Bu yüzden özellikle endüstride çok tercih edilir. Biz bunları kullanarak birçok niteliği kolaylıkla belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Sertlik deneyleri dediğim gibi pratik ve sonuçları da akma veya çekme mukavemetleriyle paraleldir. Tabii birçok burada çeşit var. Yani tek bir sertlik testi yok. Birçok sertlik testi yapılmış ya da bulunmuş. Hepsinin özellikleri farklı. Hemen kısa kısa bunlara bakalım. Burada gördüğünüz gibi öncelikli olarak bu testleri makro ve mikro olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Makro dediğimiz zaman Rockwell ve Brinell metotlarını kullanıyoruz. Mikro dediğimiz zaman Vickers ve Knoop metotları aklımıza geliyor. Her standardın kendince özellikleri var. Mesela görüyorsunuz burada Brinell metodu var. Oldukça yüksek yükler kullanılarak test yapılıyor. Rockwell'in A'dan F'ye kadar standartları var. Hepsi farklı malzemeler üzerinde bir şeyler buluyor. Tabii burada en fazla B ve C standartlarını kullanıyoruz. Yani diğer standartlar çok fazla kullanılmıyor arkadaşlar. Vickers bütün malzemelere uygulanabiliyor. Fakat yük miktarı az. Yani 10 kilo gibi bir yük kullanıyoruz arkadaşlar. Aslında baktığımızda içlerinde en az yük uygulanan metot. Knoop'ta da aynı şekilde çok az, hatta 500 grama kadar düşen yükler kullanıyoruz. Bunlar bütün malzemelere uygun. Tabii hepsini konuşacağız. Yani neden Brinell'de yüksek yük kullanılırken Vickers'te düşük yük kullanılıyor? Bunların hepsine bakacağız. Hemen hızlı hızlı hatta inceleyelim. Metot 1, Rockwell. Rockwell arkadaşlar en basit anlamda batıcı ucun yüzeyden içeriye doğru battığı derinlik dikkate alınarak ölçüm yapar. Yani ne oluyor? Elimizde bir tane malzeme var. Ondan sonra bu malzeme geliyor. Daha doğrusu bir batıcı uç var. Bu batıcı uç geliyor, malzemeye saplanıyor. Yavaş yavaş böyle. Öncelikle bir ön yük kullanılır 10 kilo kadar. Ondan sonra buraya batar. Battıktan sonra da çıkar arkadaşlar. Siz bu batma çıkma esnasındaki plastik deformasyon oranından ne kadar malzemenin sert olduğunu bulursunuz. Genellikle bunun üzerine bir gösterge olur. 50 birim, 100 birim neyse. Batıp çıktıktan sonra plastik deformasyon nedeniyle bu birimlerin bir bölümü içeride gömülü kalır, bir bölümü dışarıda kalır. Siz de bu orandan, yani ne kadar içeride ne kadar dışarıda kalmış gibi ya da bir kıyaslama yaparak diyelim, sertliğini malzemenin bulursunuz.
Bu metot farkındaysanız girme çıkma derinliğine göre ölçüm yaptığı için bizim referans noktamız önemlidir. O yüzden Rockwell'le herhangi bir test yapılırken mutlaka ve mutlaka öncesinde referans numuneyle çalışılmalıdır. Yani ne kadar sertlik ölçeceksen önce bir standarda göre testini kalibre, daha doğrusu makinanı, yani Rockwell makinanı kalibre etmek zorundasın. Ondan sonra yapmak zorundasın. Çok pratiktir. Yani oldukça kolay şekilde bu işi yaparsınız. Hızlı sonuç verir. Bilgisayara ihtiyaç duymaz. O yüzden Rockwell metodu çok ucuz olduğu için neredeyse bütün endüstriyel metotlarda sıklıkla kullanılır. Yani tercih edilir. Bütün malzeme test endüstrilerinde diyelim. Endüstriyel olarak ya da bu işi yapan her yerde tercih edilir. Tek burada baktığımız ya da önemsediğimiz konu yüzeyimizin düz olması. Yani malzemeyi kullanıyorsunuz ya, o yüzeyin düz olması lazım. Girinti, çıkıntı ya da açı, ne bileyim işte eğiklik olmaması lazım. Çünkü biz batma derinliğini ölçüyoruz ya. Eğer bir eğiklik olursa hatalı sonuç alabiliriz. Tabii sadece üst yüzey değil, alt yüzeyinin de düz olması lazım ki makineye rahat otursun. İstersek burada silindirik numune de kullanabiliyoruz. Bu durumda da V yatak kullanıyoruz. Yani V yatağı silindirik numuneye yerleştiriyorsunuz. Makinenin altına sokuyorsunuz. Silindirik numunenin de böylece uç kısmından değer alabiliyorsunuz. Üst kısmından değer alabiliyorsunuz. Burada değişik uçlar kullanabiliyoruz ve birçok malzeme sınıfını ölçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi iki farklı uç var burada. Birisi böyle küresel, diğeri de piramit gibi görünüyor. Yumuşak malzemelerde daha çok küre kullanıyoruz. Sert malzemelerde içeriye giriş zor olduğu için piramit uç kullanıyoruz. Böylece daha rahat içeriye giriş sağlanıyor. Şu depth dediğimiz, yani şu aralıktan da işte ne kadar girdiğine bakarak aslında sertliğini ölçüyoruz. Demin bahsettiğim konu, batan derinlik 100 parçaya ayrılmıştır. Plastik deformasyon sonrası geriye kalan batan kısım üzerinden sertlik okunur. Yani bu arkadaşlar izafi bir sonuç veriyor aslında. B ve C skalaları gördüğünüz gibi burada popüler. Maksimum 150 kilo kullanıyoruz. Genellikle de çeliklere uyguluyoruz bu arada bu şeyi, Rockwell'i. Genellikle çeliklerde çok rahat sonuç veren bir yöntemdir. Bir de Brinell dediğimiz bir metot var. Burada biraz daha farklı. Genellikle çelik bilya ile ölçüm yapıyoruz. Büyük yükler kullanıyoruz arkadaşlar. 3000 kilo falan. Bakın şurada konuştuk ya. 3000 kilo falan. Hatta 500 kilo. Oysa ki Rockwell'de 60 kilo ile 150 kilo arasında değişiyor. Vickers'te 10 kilolara düşüyor. Knoop'ta 500 gram. Brinell'in en büyük olayı çok yüksek kilolar kullanmanızdır. Ama yöntemin verdiği sonuçlar Rockwell'e göre daha güvenlidir. Çünkü burada arkadaşlar iz ölçüyoruz. Batma derinliğini ölçmüyoruz. Şurada görüyorsunuz bir üst yüzey var, bir alt yüzey var. Buradan aslında çeşitli işlemler yaparak üçgen benzerliğini kullanarak batan kısmın genişliğini ölçüyoruz. Bu yüzden bu metotta yüzeyimizin dümdüz olması lazım. Yani iyi bir yüzey hazırlanmış olması lazım. Ve batan bilye geniş bir yüzeye batıyor arkadaşlar. Öyle ufak bir yüzeye çok batmıyor. Yani ufak bir yüzeyde çalışmıyoruz. Daha geniş bir yüzeyde çalışıyoruz. Özellikle Rockwell'e göre ya da Vickers'e göre. Zaten bunlar makro metot değil mi? Yani Rockwell ve Brinell bizim için makro sertlik metotları. Ve Brinell bunların içinde en fazla iz bırakan metottur.
Çok sert malzemelerin ölçümünde bilya ezilebiliyor. Yumuşak malzemelerde de tam tersi, çok bu malzemeler sünek olduğu için izde hatalar oluşabiliyor. Bu yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani kullanırken özellikle kalibrasyona falan dikkat etmek gerekiyor. Bu yumuşak malzemelerin sünekliğine ya da dediğimiz gibi sert malzemelerin bilyayı, yani numuneden ötürü değil de test cihazından ötürü ortaya çıkan ezilmeleri etkileyeceğini unutmamak gerekiyor. Aksi halde arkadaşlar yanlış sonuçlar alabilirsiniz. Optik ölçüm yapıyoruz. Bu yüzden optik mikroskop ya da benzer bir görüntüleme tekniğiyle aslında bu batan ucun o yerinin ölçümünü almaya çalışıyoruz. Çok fazla pratik değil. Yani bu metot biraz daha zaman gerektirir. Seri olarak bir şeyleri ölçmeniz oldukça zordur. Bekleme süreleri de uzundur arkadaşlar. Örneğin yumuşak bir malzeme için 2 dakikaya kadar bekleyebilirsiniz. Oysa ki Rockwell'de çok hızlı şekilde sonuç alabiliyorsunuz. 15 saniyede falan sonuç alabiliyorsunuz. Seçilen bilye yine malzeme kalınlığına ve boyutuna göre değişebiliyor. Yani hangi malzemeyi kullanıyorsun? Örneğin büyük bir numunen var diyelim. O zaman daha büyük boyutta bilyalar kullanabiliyorsun. Tabii bu arada önemli bir durum daha var burada. Ondan da bahsedelim. Bilye arkadaşlar nispeten geniş bir alanı ezdiği için sonuçlar daha güvenilir. Yani çok böyle nano mertebesinde şey yapmıyorsunuz. Ölçüm almıyorsunuz. Daha geniş bir alandan ölçüm alıyorsunuz. Evet, numuneye zarar veriyorsunuz ama sonuçlarınız daha geniş bir alandan alındığı için daha makro oluyor. Yani daha homojen oluyor aslında sonuçlar. Çünkü çok küçük yerlerden, örneğin mikro metotlarda bu sorunlar vardır. Gerçi güvenilirdir mikro metotlar ama böyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Örneğin çok sert bir taneye denk geldiğinizde sonuç çok yüksek çıkar. Yumuşak bir bölüme taneye denk geldiğinizde tam tersi sonucunuz düşük çıkacaktır. Örneğin çelik ölçüyorsun. Semente de denk gelirse sonucun çok yüksek çıkar. Ferrite yumuşak bir tarafa denk gelirse bu sefer sonucun çok yumuşak çıkar. Ama dediğimiz gibi Brinell'de böyle problem yok. Burada Brinell'de levha kalınlıkları ve malzemeye özel seçilebilecek bilye kalınlıkları verilmiş. Örneğin arkadaşlar 6 mm'den yukarı 3 mm, 3, 6, 1,5, 3, 0,6, 1,5 gibi kalınlıklar verilmiş. Burada gördüğünüz gibi bilye çapları değişiyor. Yani burada 10 mm'den 1 mm'ye düşen bilye çapları kullanabiliyorsunuz. Örneğin dikkat edin. 0,6 1,5 mm arasında bir levha kalınlığınız varsa, yani parça kalınlığınız bu kadarsa, örneğin saç ölçüyorsunuz. O zaman bilye çapınızın küçük olması lazım ki bilye aşağıdan çıkmasın, değil mi? Yani ezip geçmesin, levhayı yırtmasın. Yumuşak çelik için yük olarak burada 30'luk yük kullanabiliyor musunuz? Gördüğünüz gibi. Pirinç için 10, yumuşak bakır için 5, kurşun ve alaşımlar için kullanmıyormuşsunuz. Çünkü zaten çok ağır, yani daha doğrusu çok ince oldukları için Brinell'de iyi sonuçlar vermiyorlarmış. Buradan bu sonucu çıkartıyoruz. Tabii 6 mm'den yukarı numunelerde ise Bilye çapı 10 mm. Farkındaysanız 3 malzeme için uygun değilmiş ama kurşun ve alaşımları için uygunmuş. Çünkü kurşun ve alaşımları dediğimiz gibi sünek malzemeler. O yüzden buralarda 250 kilogram yük kullanarak ölçüm yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Genellikle Brinell'de şurada yazmış olmamız lazımdı. Bekleme süresi önemli dediğimiz gibi ve yumuşak bir malzemeyle çalışıyorsanız bu batırdığınız zaman beklediğiniz süre artıyor. Daha güvenli sonuçlar alabilmek için, çünkü sünek malzemeler deformasyon, yani plastik deformasyon yaratıyor. Orada belli bir süre beklemeniz lazım ki izi net olarak anlayabilirsiniz. Yani izin ne olduğunu net olarak görebilirsiniz. Bu da Brinell'de. Hızlı şekilde Vickers'a bakalım. Vickers arkadaşlar mikro sertlik yöntemi. Burada çok düşük yükler kullanıyoruz artık, yani 1 gramdan 2 kilograma kadar yükler kullanılıyor. Buradaki amaç şu: ince levhaları ölçmek. Yani Brinell'in özellikle yetersiz olduğu veya Rockwell'de hiçbir şekilde ölçüm yapamadığımız numuneleri Vickers'te çok rahat şekilde ölçebiliyoruz. Ama çok zahmetli. Yani burada ciddi şekilde uğraşmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir piramit ucu var bunun. Bu piramit ucu arkadaşlar kuvvet yardımıyla burada böyle bir iz bırakıyor. Böyle bir dörtgen izi bırakıyor. Bu eşkenar dörtgenin siz D1 ve D2 şuradaki uzaklıklarını ölçerek alandan giderek malzemenin sertliğini ölçüyorsunuz. Tablosu var, yani bilgisayarın içinde bir veri tabanı var. Buradan diyor ki bu alan bu kadar battıysa buna göre sertliği budur diyor. Dediğimiz gibi ince saç numuneleri ölçerken ya da ince filmlerle çalıştığınızda, ben çalışıyordum mesela zamanında, Vickers yöntemi en güzel yöntemdir arkadaşlar. Yüzeyin çok düz olması lazım. Yani metalografik işlemden geçmeli. Kesme, parlatma, yani yüzeyiniz böyle tertemiz olacak. Aksi halde bu mikro bir yöntem olduğu için ve batma derinliği de az olduğu için yanlış ölçüm alırsınız. Batırılacak ucun yeri bilgisayar yardımıyla büyütme yapılarak karar verilir. Burada mikro olduğu için arkadaşlar artık tane ölçebiliyorsunuz. Yani Brinell'den ya da Rockwell'den bu şekilde ayrılıyor. Yani tam böyle spesifik olarak ha bak burada bir tane gördüm, ben buraya batırayım. Ya da burada başka bir tane var, bu taneye batırayım diye düşünebiliyorsunuz. Süre seçilebiliyor. Yumuşak için 10, sert için 20 saniye gibi süreler alınıyor. İz alanı hesaplanıyor. Fakat bunu bilgisayar hesaplar. Yani bilgisayar hesaplar derken bu aslında elde de hesaplanıyor. Bazı makineler bu konuda otomatik, bazı makineler değil. Hangi makineye denk geldiğinize göre bunu hesaplayabiliyorsunuz. Benim kullandığım makine mesela otomatik hesaplıyordu. Yani benim bir şey yapmama gerek yoktu. Knoop Vickers'e benzer. Bu arkadaşlar çok daha ilginç bir aslında sertlik metodu. Birkaç gramla çalışıyorsunuz. İlk slaytta görmüştük. Yani birkaç gram. Çok ince ve çok gevrek malzemelerde kullanıyoruz onu. Yani böyle çok kırılgan, çok ince bir malzemeniz varsa Vickers de kullanabilirsin, Knoop da kullanabilirsin ama Knoop bu konuda daha başarılı. Mantık aynı. Yine iz ölçerek gidiyoruz. Sertlik üzerine birkaç tane Nottan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar Rockwell ve Brinell deneylerinde çok ince numunelerden kenar ve köşelerden ölçüm alınmamalıdır. Brinell'de yine alınabiliyor ama Rockwell'de kesinlikle alınmıyor. Çünkü Rockwell'in zaten batma derinliği 3 mm civarı. Yani 2-3 mm civarı diyelim ya da. O yüzden sen 2,5 mm'lik bir numune kullanırsan Rockwell'den çok kötü sonuç alırsın. Çünkü deler geçer numuneyi. O yüzden Rockwell daha çok böyle kaba parçalarda, makro parçalarda işe yarıyor. Ama yani özellikle böyle ince, narin, ince filmler, biyomalzemelerle vesaireyle çalışıyorsanız en iyi ihtimal Brinell kullanabilirsiniz. Daha doğrusu en kötü ihtimal Brinell kullanabilirsiniz. Tercihen Vickers kullanmanız gerekir. Sertlik ölçümü yapılan bölgeden veya çevresinden ikinci ölçüm alınmaz. Bu da önemli. Çünkü sertlik yaptığınız bölgede plastik deformasyon sertleşmesi oluşur. Bu yani plastik olarak oraya zarar veriyorsunuz. Sertlik olduğu için akma dayanımını geçiyorsunuz ve orada tabii bir yığılma oluyor. Gerilme yığılması oluyor. Sen oradan bir daha ölçümü alırsan çok daha sert çıkacaktır sonuçların. Bu yüzden 2,5 santim falan, yani çevresinden de biraz uzaklaşarak ölçüm alman gerekiyor. Çevresinin yakınındaki bölgelerde de çünkü deformasyon sertleşmesi olur. Dislokasyonlar oralara dağılır. O yüzden buralardan ölçüm alınmaması gerekiyor. Demin bahsettiğimiz konu Rockwell'de 2-2,5 mm batıcı uç mevcut. Bu yüzden ince numunelerle ölçülmüyor, ölçüm alınmıyor. Vickers yönteminde ince numunelerle çalışılabilir. Fakat alt yüzeyde bir altlık varsa arkadaşlar, bu da ince filmlerle çok başımıza geliyor. Alt numunede bir altlık varsa, yani bir şeyin üzerine ince filmi koyduysanız kaplamayı, o ince film kaplama da genellikle zaten böyle atıyorum 100 mikron falan oluyor. Çok ince oluyor yani. Haliyle esniyor arkadaşlar ve size yanlış sonuç verebiliyor. Bu yüzden o altlığın sertlik değerini özel yöntemlerle elimine etmeniz lazım. Bu da Vickers yönteminin zayıf noktalarından biri. Daha doğrusu Vickers yöntemiyle ilgili değil de kullandığınız numuneyle ilgili. Ve en önemlisi hangi yöntemle çalışırsanız çalışın, tek ölçümde sertlik değerlerine bakmıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka 5 tane 10 tane farklı farklı bölgelerden değer almanız lazım. Özellikle Rockwell ve Brinell'le çalışıyorsanız böyle mutlaka birkaç yerden deney alacaksınız, sertlik deneyi yapacaksınız ve onların ortalamasını vereceksiniz ya da bütün değerleri vereceksiniz. O şekilde ölçüm alıyorsunuz. Yani tek bir yerden ölçümde değere karar verilmez. Burada çeşitli standartların hesaplama metotları var. Burada gördüğünüz gibi Brinell, dediğimiz gibi alandan gidiyoruz. Yani izden, çap izinden gidiyoruz. BHN olarak gösteriliyor. Böyle bir formül var arkadaşlar. Bu formülü yerine koyarak sertliği bulabiliyorsunuz. Vickers'te yine alan var. Buradaki D1 ve D2'den yola çıkarak yine sertliği hesaplıyorsunuz. Knoop'ta da benzer. Yine batma derinliği üzerinden bir şeyler yapıyorsunuz. Rockwell'de arkada batma derinliği değil pardon, izinden yine alanından yani gidiyorsunuz.
Burada arkadaşlar bir de Rockwell dediğimiz gibi yöntemleri mevcut. Rockwell'de A, B, C böyle A, C, D, B, F, D veya E, H olmak üzere farklı yöntemler var. Ben demin de dediğim gibi B ve C en fazla kullanılan yöntemler. C daha sert malzemeleri kullanılıyor. Yani elinizde sert böyle bir çelik varsa mesela C yöntemini kullanıyorsunuz ve burada elmas uç kullanıyorsunuz. Çünkü elmas uçun girişi daha kolay oluyor. Ama daha yumuşak malzemelerle çalışıyorsanız bu durumda da B, yani B ile çalışıyorsanız örneğin küresel özellikle uçlarla çalışabilirsiniz. Burada da çeşitli formülleri var gördüğünüz gibi. Atladığımız bir şey var mı? Kısa bir şeyden daha bahsedeyim. Brinell metodunda arkadaşlar eğer yumuşak bir malzeme ölçüyorsanız çelik bilya kullanıyoruz. Ama çok sert böyle bir numune ölçüyorsak bu durumda değiştirip bunu karbürlü bir yanlış hatırlamıyorsam tungsten karbürdü. Ucu değiştiriyorsunuz ve tungsten karbür yapıyorsunuz ki numuneyi daha rahat ezsin. Yani bilyanın kendisi ezilmesin. Yoksa çelik bilyayı çok böyle sert bir numuneye yaslarsanız, orada sertlik ölçümü almaya çalışırsanız otomatik olarak bilyanın kendisi ezilir. Bu da istediğimiz bir sonuç değil. O yüzden yumuşak veya sert numuneye göre sizin ne yapmanız lazım? Uygun bilyayı da seçmeniz lazım. Tungsten karbit yazmışız buraya, tamam. Tungsten karbitmiş, evet. Burada da arkadaşlar çekme gerilmesiyle diğer yöntemlerin kıyaslanması mevcut. Dediğim gibi bunlar çekme gerilmeleriyle aslında ortak sonuçlar veren, yani yakın sonuçlar veren yöntemler. Gördüğünüz gibi çekme gerilmesi düşük mesela 200, 285 megapascal, Brinell 86 değerini vermiş, Vickers 90 değerini vermiş, HRB ölçememiş burayı. Özellikle şu yumuşak malzemelerde demin de konuştuğumuz gibi Rockwell B'yi kullanıyoruz. Yani HRB olarak kısaltılıyor bu. Yumuşak numunelerde Rockwell B veya diğer yöntemleri kullanıyorsunuz. Brinell zaten çoğu malzeme için uygun. Sadece ve sadece çok çok sert malzemeler için uygun değil Brinell. Ama neredeyse bütün bir skalayı Brinell'le ölçebiliyorsunuz. Aynı şekilde Vickers'te de ölçebiliyorsunuz. Ama Brinell tabii daha pratik. Eğer özellikle makro numunelerle çalışıyorsanız Vickers kullanmanıza gerek yok. Daha teknolojik numuneler kullanıyorsanız bu durumda Vickers'e çalışmanız gerekiyor. Rockwell B dediğimiz gibi yumuşak numuneler. Rockwell C daha sert numuneler. O yüzden Rockwell C'nin böyle aşağıda arkadaşlar değerleri yoktur. Boştur yani buralar. Burada gördüğünüz gibi 820 megapascal'dan sonra burada ölçmeye başlamış. 23 değerini vermiş. Ondan sonra aşağı doğru gidiyor. Hepsi birbirine dönüşebiliyor bu şekilde. Bunları genellikle çeşitli formüllerle birbirine dönüştürebiliyorsunuz. HV yani Vickers sertliği örneğin 0,3'e böldüğünüz zaman çekme gerilmesine ulaşıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi neymiş bu? 52.100 çeliği varmış. Çok yumuşak olduğu görülüyor Vickers skalasına göre. Yavaş yavaş arkadaşlar nitrüller, karbonitrüller, elmas benzeri malzemeler ve elmas olmak üzere sertliğin arttığını görüyoruz. Zaten elmasın en sert malzeme olduğunu biliyoruz. Elmas benzeri yapılar, yani DLC dediğimiz yapılarda elmas gibi kovalent bağlı fakat içinde karbon harici elementlerin bulunduğu aslında yapılardır diyebiliriz. Genellikle piyasadaki en sert malzemeler nitrür esaslı oluyor. O yüzden burada genellikle nitrür ya da karbonitrürlü yapıları görüyoruz. Çeliğin ise ne kadar yumuşak olduğu burada net şekilde görülüyor. Bir de sertlikle ilgili en önemli konu Mohs skalası. Özellikle minerallerde ve taşlarda bu skalayı kullanıyoruz arkadaşlar. Ama diğer malzemeleri de genişletilebiliyor. Çok basit bir aslında bu skala, yani basit bir mantığı var. 1'den 10'a kadar bütün malzemeleri sınıflıyor. En yumuşak malzemeye 1 diyor. En sert malzemeye de 10 diyor. Genellikle 1 mesela tırnakla çizilebiliyor. Bu yüzden 1 değerini alıyor. Çakı ve iğneyle çizilebiliyorsa 2 değerini alıyor. Bu şekilde pratik olarak bunları sınıflandırabiliyoruz arkadaşlar. Mineralleri yani bu şekilde sınıflandırabiliyoruz. Sadece mineralleri değil diğer malzemeleri de aslında sınıflandırabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi örneğin bakır çok yumuşak bir malzeme olarak bilinir. Mikro sertliği yani Vickers sertliği anladım. Yok, Vickers sertlik değil galiba bu. Kilogram bölü milimetre kare demiş. 80 çıkmış. Ama onun karşılığındaki Mohs skalasının değeri 2,5-3. Tabii megapascal diyebilir miyiz? Yok, megapascal da diyemeyiz. Çünkü Newton bölü milimetre kare değil. Neyse, çok önemli değil arkadaşlar. 2,5-3 civarında bir sertliğe sahip. Yani buradan bakıyorum. 2,5-3 arası neymiş? 2 ile 3 arası çakı ve iğneyle çizilebilirmiş. Gerçekten de bakır çok yumuşaktır ve kolaylıkla biz bunu ne yapabiliriz? İşleyebiliriz. O yüzden geçmişte mesela işçilik vardı. Yani bakır işçiliği vardı. İnsanlar, bakır ustaları vardı. İnsanlar elleriyle, çekişlerle bakırı işleyebilirlerdi. Böyle bakıyorum aşağılara neler varmış. Mesela SiO2 kum aslında 6-7 oldukça sert diyebileceğimiz bir malzeme tipi. Bakın dikkat edin. Copper oksit yani bakırın oksit formu daha sertmiş arkadaşlar bakıra göre. Bakır 2,5-3 iken bakır oksit 4'e kadar çıkıyormuş. Böyle aşağı doğru gidiyor. Burada ilerleyen derslerde zirkonya üzerine konuşacağız biraz. Yine elmasın 10 olduğunu görüyorsunuz zaten. Bunu demin konuştuk. Neden ince detay metaller bakırdan yapılır ya da kurşundan da yapılır diyebiliriz. Çünkü çok yumuşaklar. Yani elle işlemesi çok kolay. Bu yüzden bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Sertlik bölümü de bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.